Neden böyle bir şey yapıyorum? Çok önemli bir soru. Çünkü hepinizin aklında bu soru var biliyorum. Hani koskoca hani TikTok falan fistan saçma olmasın. İçerik yok. Olur böyle şeyler. O yüzden çok yaratıcı bir fikirle geldim. Bu daha YouTube Türkiye tarihinde hiç yayınlanmamış bir video olacak. Yani wow. Fikri hemen söylüyorum. üç canım var. TikTok izleyeceğim. Gülersem kaybederim. Ama o soğuk savaştaki gibi. Şöyle ki hiç TikTok hesabım olmadı şu ana kadar. TikTok indirmedim de, TikTok kullanmadım da. Bunu böyle devam ettireceğim bu arada. O yüzden Twitter'dan bakacağım. Bu elemanın biraz videolarına baktım. Gerçekten en zor şeyleri seçmiş. Hani böyle en... Hmm, soba.
Oluyor arkadaşlar? dokuzu yedi ile çarptığımız zaman ne oluyor arkadaşlar? Ananızı avradınız.
Sansür. Sansür.
Otur lan. dokuzu yedi ile çarptığımız zaman ne oluyor arkadaşlar? Bakın çok basit. Bu ne? Bu zor bir şey yok bu. Ben size kızmıyorum. dokuzu yedi
İşte ilginç yanı bunu yaşamış olmam.
İnci takar gerdana.
Kardeşim basma, yeni temizledim.
Pardon abi, pardon. Allah kahretsin.
Abi İzmir'e nasıl giderim?
Abi bir numara geldi. İki dakika beklersen.
Şu mu?
Geldi abi.
Gerdana gerdana oy. Gerdana gerdana oy. Gerdana gerdana oy ya.
Ulan hayat.
Mesela nasıl ikna etmiş? Yani nasıl bir tayfa bu? Çok ilginç. Ama eğleniyorlardır. İnternetin kötü olması şey mi hani böyle TürkNet sponsorluğu olana kadar böyle devam edecek miyiz arkadaşlar? Olmaz böyle. Yoksa daha bir, bir buçuk iki yıl var en az yani. Yapmayın, gözünüzün yağını yiyeyim. İnternet nasıl gidebilir? Bu arada gece saat bir. Bak telefonla kayıt aldığım için gösteremiyorum. Bak bak şuna bak. Ha beşmiş lan diyorum, saat iki ne? Saat şu an bir ve uyuyamadım. O yüzden oturup TikTok izliyorum gerçekten. TikTok'ta olmasa bile bu yine de yeterince üzücü bir şey. Bir de süt içiyorum ya.
Ay hiç istemiyorum. Nefret ediyorum.
Ben de hiç istemiyorum ya. Biz annenle bir karar aldık. Biz seni istemiyoruz oğlum.
Sansür.
Bunu izledim. Bunu Instagram'da karşıma çıkmıştı. Bunu izledim. Yoksa çok gülerdim. <laughs> Ya bu ne abi? Mikrofonu elimde mi tutayım? Hı? Hayır, ben Kanflix değilim. Hayır Halid, yeter artık. Her videoda otuz beş farklı kanala referans gönderemezsin. Hiçbiri sana prim yapmayacak çünkü. Bunu kabullen artık. Bunu kabullen. Prim yaparak bir yere gelebilecek bir kanala sahip değilsin. Şşş, tamam. Bu konu hakkında herhangi bir yorum yapma. Video izliyorduk en son. Devam edelim. Bir şey söyleyeceğim.
Aa!
Bile her şeyin
Oh no. Wait.
Erkekler aldattıklarında bile her şeyin center'ında olmaya çalışıyorlar. Sen beni aldattın.
Tamam. Tamam. Bu videolar çok güzel oluyor ya.
Aptal aptal evladım! Aptal aptal evladım! Öldürürüm lan seni! Çocuk gel lan yerime gel!
No, gülmeyeceğim. Saatimi takmayı unutmuş. Bas damarına, okey.
İtalyan mafya gibi full takım benim. Sadece tek başıma akıyor gözlerim.
Elbet bir gün. Sırf sad edit çıkarmak için yapıyorum bu arada, yani tamamıyla shorts'a bir şey çıksın diye. Çünkü <laughs> içerik üreticiliği çok zor. Çok şey gerektiriyor. Heves. Benim hep hevesim olamaz arkadaşım. Tamam, çok saçma bir Z kuşağı tribi bu, farkındayım. Ama hayat bu değil ya, yapmayın ya. Sabah altıda kalkıp işe mi gideceğim? Patronuma günaydın patron mu diyeceğim her sabah? Saçmalamayın. Abi bir köpeğin mimiğinden duygularını bu kadar anlayabilirsin. Yani bir köpek daha fazla mimik yapamaz. Selam, tamam, sol elle verdim falan fistan, buralara takılmayın. Niye çoğul konuşuyorum? Niye sanki böyle üç yüz dört yüz bin izlenecekmiş gibi konuşuyorum?
En güzelini bulabilirsin.
Final babalar firar. Aa, saat iki yüz milyar.
Hayal ettikçe daha komik geliyor. Hayal etmeyeceğim. Tavus kuşlarını düşüneceğim sadece. Tamam. Tamam, bu videoyu geçelim.
Yaşıyor mu lan? Bırak. Şşt, bırak. Yaşıyor değil mi? Bırak lan.
Lan bırak yesin. Fare de yaşıyor ha. Bunu niye böyle tutuyorum abi? Besleyecek mi? Bir buçuk dakikalık TikTok nasıl attın abi sen ya? TikTok'un kısıtlaması yok mu bir dakika? Lan ölmüş mü? Yo, yaşıyor. <laughs> Abi doğal denge, doğal denge, bırak yesin. Veya öldürsün artık, her neyse. Hayvan da şoktan <laughs> hareket edemiyor.
Sen niye her ortamda Medine'nin kılıcını çekisen? Semanur.
Medine benim ablamdır. Ona söyleyen bana söylemiştir. Hangi ortam olursa olsun ben Medine'nin kılıcını çekerim.
Bir dur.
Murat, arabama bin de Murat.
Murat Demir, duydum ki Medine ablamıza meydan okumuşsun. Sen daha Ulan Hayat aşiretini bilmiyorsun. yirmi beş Ocak'ta seni Ulan Hayat aşiretiyle tanıştırmaya geliyoruz. Hazır ol.
Atilla o şeriti biliyor mu acaba?
Yürümeye yeni bir soluk getirmişler. Arkadan resim geliyor bu sefer. Slow motion aynı. Mekiye Medine se... Kulaklığımın şeysileri sorun. Bak. Bak. Bir sponsorluk hayal. Bir, bir dakikalığına video. Bir hayal kuralım. Belki de birkaç yüz bin aboneye sahip bir kanal. Sponsorları direkt olarak bağlardım. Hiç sponsorum yok. Trendyol cepte. Kulaklık, mikrofon cartçurt. Tamam, Fifinem güzel benim. Mikrofon Fifine bu arada. Güzel mikrofondur, öneririm. Sandalye, internet. Abi internet Allah aşkına TürkNet gel şuraya bir altyapı yap ya. Sponsorluk da istemiyorum tamam. Gel ulan İstanbul'un göbeğindeyiz. Tam göbeğinde değiliz belki ama İstanbul'dayız sonuçta, yapma gözünü seveyim. Hani diğerleri yapıyor, sen yapma ya. Abi o kadar lanet bir yerde oturuyorum ki çekmiyor anasını satayım. dört buçuk G internet alıyorum. Çekmiyor. Devam edelim. <laughs> Ya kendi videoma kendi kendime gülüyorum. Sonra hiçbir mantığı kalmıyor olay. Bu insanların mı izlerken gülüyor olması lazım? Benim tepki vermiyor olmam lazım yani. En azından benim yaşadığım bu. Ben niye bunu... Çok konuştum ya. O köpük mü? Ah! Dünyanın en basic TikTok'u go.
Ya bana yüz on iki bin dolar borçlusun, ne zaman vereceksin?
Ne yüz on iki bin doları ya? Beni başka birine benzettin abi, bırak elimi.
Ne yüz on iki bin dolar ya? Hadi yürü gidelim hadi.
Ne yüz on iki doları ya? Aa, acil çağrı, benden yardım istiyor. Ya nereye gidiyorsunuz ya? Asıl senin bana yüz on iki dolar borcun var. Çıkar paramı.
Ne parasından bahsediyorsun ya? Sen insanlara şantaj mı yapıyorsun?
Ya kardeşim paramı veriyor musun vermiyor musun? Yoksa ben polisi arayacağım.
Ya kim arıyorsan ara ya. Bırak şu yakışıklıyı bırak.
Yakışıklı iyi misin?
İyiyim güzellik. Allah senden razı olsun. Sen benim hayatımı kurtardın.
Ah.
Ne demek abicim, bir dahakine dışarı çıktığınızda yalnız çıkmayın.
Abi çekti.
Çok dikkatli olun. Hadi Allah'a emanet olun.
Çok teşekkür ederim ablacığım. Siz de kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Of. Of, şu ana kadar gördüğümüz ikinci gerçek TikTok'tu. Ve niye yine çoğul konuşuyorum bilmiyorum.
Oh shit. Here we go again.
<laughs> Pazar defilesi, evet. Yani insanlar kendi aralarında eğleniyorlar. O yüzden bunu eleştirmek doğru değil bence. Baksana altmış sekiz yaşında adam. Başka nerede yapacak bunları? Yani bunları yapmak zorunda değil belki ama en azından hani bir... Mikrofonun sesi kısık. Ah lütfen yirmi beş dakikalık kayıt bir daha gitmesin. Ne olur ne olur. Lütfen bana bunların hepsini baştan çektirme. Tamam güzel video he.
Sancı çekiyorum, elin oğlu gelmiş bana oy aşkım kıyamam sana diyor. Bu ne ya, ben olduysam sen de olacaksın. Bunun başka bir çözümü yok.
Ne, ne olur?
Biz ne olacağız anlamadım.
Hayvan adet olmuşum, hayvan gibi sancı çekiyorum. Elin oğlu gelmiş bana oy aşkım kıyamam sana diyor. Bu ne ya, ben olduysam sen de olacaksın. Bunun başka bir çözümü yok.
Rıdvan abinin maniti.
Kedi kedi. Neden mi verdin gitmesine? Söz verdi Emir. Ne sözü? Okula gidince geri dönecekmiş. Ama kedi Medine okula. Biliyorum Emir, biliyorum. Medine hiçbir zaman okula gitmeyecek ve bir daha bana geri dönmeyecek.
Okula gitmiyorum ha. Gitmiyorum. Oley. Söz veriyorum. Okula gidince geri döneceğim.
Bak bu insanları seven ve izleyen insanların sayısı benimkisinin yaklaşık üç yüz dört yüz katı olduğu için tepki vermemeyi tercih ediyorum açıkçası böyle şeylere. O kadar koştu, koştu, makineye girdi ve altı yüz mü vurdu? Bu da bir yetenek. Ağlayacak mı? Oğlum çocuğu niye uyandırıyor? Irk değiştiriyor zannettim ya. Uyuyorken değil ama bir bebek ağladığında ben de ağlıyorum. Bu sayede dengelemiş oluyoruz. O benim neye bağırdığımı anlamadığı için susuyor ve bana bakıyor. Ben niye ağlıyorum diye çözmeye çalışıyor. Ve neye ağladığını unutuyor. Çok güzel taktiktir. Kime taktik veriyorsan. Ülkü Ocağı falan mı abi bu? Bunu YouTube'a koyup koyamayacağımdan emin değilim. O yüzden sadece meraklandırmak için kendi yüzümü koyacağım.